Herkese yeniden merhaba. Yaratıcı Fikir Atölyesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bohem tarzda bir yastık tasarlayacağız birlikte. Bunun için kumaşımı 45'e 45 ölçülerinde kesiyorum. Benim elimde bütün bir kumaş olduğu için iki kenarı tek seferde kestim. Ölçülerini de ekranda görüyorsunuz. İkiye katlıyorum kumaşımı ve cetveli koyup sağdan soldan birer santimlik dikiş payını çıkartıyorum. Sonra yapacağım çizgileri göz kararı belirliyorum. Aşağı yukarı 5'er santimlik çizgiler ve aralarında 6'şer santimlik boşluk oldu gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında ise cetveli koyup 5 santimlik mesafelerle çizgilerimi çiziyorum. Göz kararı tamamen ölçerek de yapabilirsiniz. Sonra da bu çizgilerin arasına V'ler çiziyorum. Milimetrik olmasına özen göstermiyorum. Sadece bir orta nokta belirliyorum ve bu kılavuz çizgiyi baz alarak V'leri oluşturuyorum. Ortada ise V'yi ters şekilde yapıyorum. Yine ortada kılavuz çizgiyi görüyorsunuz. Ters V'lerimi de çizdikten sonra iple işleme kısmına geldik. Burada çizdiğimiz kısım iç taraf, çizgisiz olan taraf dışta kalacak şekilde yapacağım dikişleri. Ben aslında sabun kullandım. Yıkandığında çıkacak bir malzeme ama sabun olmayıp kalemle çizenler için de pratik bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Çizdiğim çizgilerin bir ucundan dikişi başlatıyorum. Diğer ucundan tekrar iğnemle geri dönüp ilk çizgiyi oluşturuyorum. Yine bir alttaki çizgi için de aynı şeyi yapıyorum. Bir ucundan girip diğer ucundan çıkıyorum ve çizgi oluşturuyorum. Bunu yaparken ipi çok fazla çekmiyorum. Kumaşı büzdürmemek için. Kullandığım kumaş çok kalın bir kumaş olmadığı için Düz çizgiler bittikten sonra gözüme biraz boş göründü. O yüzden de iki düz çizginin arasına kesik çizgiler yapmaya karar verdim. Bunun için de iki çizgi arasındaki mesafeyi göz kararı ortalıyorum. Kumaşa batıp çıkıp batıp çıkıp kimi yerde 3 kez, kimi yerde 4 kez bunu yapıp kesik kesik çizgileri oluşturuyorum. Ve bittiğinde dikiş payı için ayırdığım o 1 santimlik yerde ipimi düğümlüyorum. Şimdi V kısmına geldik. V için de V'nin bir kolunun ucundan iğnemi sokup birleşim yerinden çıkartıyorum. Sonra diğer kolun ucundan da girip yine birleşim yerinden çıkartıyorum. Böylelikle oldukça düzgün bir V elde etmiş oluyorum. Yani her iki kolu da birleşim yerinde birleştiriyorum. Tüm V'leri de yaptıktan sonra ortada ters şekilde çizdiğim V'lerin ortasına düğüm tekniğiyle noktalar yapmaya karar veriyorum. İğnemi çıkartıyorum. İpi 5 kez iğnenin etrafında doluyorum ve elimle sıkıştırarak düğümü oluşturup iğneyi tekrar aynı yerden içeri sokuyorum ve arka tarafta düğümlüyorum. Ben her düğüm için arka tarafta ipimi düğümleyip kesmeyi tercih ettim. Siz dilerseniz tabii ki ipi kesmeden de işleme devam edebilirsiniz.
Çizgiler bitti. Şimdi yine kumaşı tersinden katlıyorum ve dikmeye başlıyorum. Burada dikiş makinesi olanlar dikiş makinesi kullanabilir. Düz dikiş yapıp geçebilirsiniz. Ben dikiş makinesi olmayanlar için göstermek istedim. Burada iğne ardı dikişi gibi bir dikiş yapıyoruz. İğneyle yaptığım dikişin geri dönüp diğer dikişin dibinden tekrar yapıyorum. Sonra geri dönüp tekrar. Böylelikle sağlam bir dikiş dikmiş oluyoruz. İki kenar için de bu işlemi yapıyorum. Zaten bir kenarımız kapalı. Kumaşı bütün kestiğimiz için. Köşelerini düzeltiyorum. Ve içine yastık içine koyup alt kısmını da kapatıyorum. Burada yine dikiş paylarını içeriye katladım ve dışarıdan ince bir dikiş yapıyorum. Ve yastığımız bu şekilde. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.